Beyin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Windows on bir özelliklerine nasıl bakılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle izleyicilerimizle birlikte. Öncelikle başlatı açıyorsunuz. Arama kutucuğuna M S Info otuz iki yazın. Çıkan sonuçlardan sistem bilgisi uygulamasını tıklayın. Sol bölümde sistem özeti kategorisini seçin. Sağda bilgisayar özellikleri çıkacak ve bilgisayar özelliklerine bu şekilde bakabileceksiniz. Yani hem bilgisayar özellikleri hem Windows on bir ile ilgili tüm özelliklere ekrandaki adımları takip ederek ulaşabilirsiniz. Bu özellikler listesi karşınıza geldiğinde hangi özelliğin hangi, e, boyutta, hangi, e, tutumda olduğunu rahatlıkla kavrayabilir, öğrenebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.